Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis-salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ezelde ve ebedde var olan, yaratan, yaşatan ve yöneten, kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbına sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Ulu önderimiz, baş öğreticimiz, gönüllerimizin sultanı, Mahkeme-i Kübra'nın şefaat tacı, Efendimiz, örneğimiz, baş tacımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerini hayır eylesin diyelim. Neml suresinden bir iki ayeti kerime dün okumak nasip oldu. Bugün yine kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Huden ve buşra lil mu'minin. İlâ ahiril ayat. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimuşşan için bu ayetleri apaçık olan bir kitap buyurduktan sonra Kur'an'ın hidayet, yol gösteren bir rehber ve aynı zamanda da müjdeci bir kitap olduğunu, ama bu rehberliğin, bu müjdenin iman eden müminler için olacağını, o müminlerin de şu özelliklere sahip olduğunu ifade ettiğini dün arz etmeye çalıştık. Ne dedik? اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ. O müminler ki namazlarını ikame ederler. Yani Kur'an namazlarını ikame edenleri hidayete, yani doğru yola ulaştıran bir rehber, namazlarını ikame eden müminler için de bir müjdedir.
Aynı zamanda ve yu'tûne zekate, zekatını da tas tamam veren müminler için. Yani her mümin için Kur'an yol gösteren rehber ya da müjdeleyen bir kitap değilmiş. Mümin olup namazını hakkıyla ikame eden, eda eden ve Allah'ın kendine verdiği nimeti, zenginliği infak eden, zekatını veren müminler. Devamında Cenab-ı Hak bir özellik daha zikredecek. Buyuracak ki ve hum bil ahireti hum yuqinun. O müminler ki ahirete yakinen iman ederler. Zaten meselenin esası bu. Ahirete yakinen iman eden müminler namazlarını da ikame ederler, zekatlarını da verir, diğer amelleri de emrolundukları üzere yaparlar. Mesele ahirete yakinen iman etme meselesi. Bakara suresinin ilk ayetlerini hatırlayın. Cenab-ı Hak orada da sonunda humul muflihun, işte felaha erenler, kurtulanlar, necat bulanlar şu kimselerdir diye bir takım özellikler zikredecek. Onların sonunu nasıl bağlayacaktı Mevla? Aynı şekilde hum yuqinun. Onlar ahirete yakinen iman ederler. Mesele ahirete iman etmek değil, ahirete yakinen iman etmek. Ahirete yakinen iman etmek ne demek? Yakinen iman etmek demek bir, gözüyle görmediği halde görürmüşçesine iman etmek. Hiç gitmediği halde, efendim, hiç orada bulunmadığı halde sanki gitmiş, orada yaşamış gibi iman etmek. Yani şeksiz, şüphesiz, tereddütsüz bir iman. İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hak Kur'an'da bize anlatırken vaktiyle ne demişti İbrahim Aleyhisselam? Ya Rab, öldükten sonra tekrar dirilme nasıl olacak? Hani bir görsem. Mevla buyurdu ki, evelem tu'min. İnanmadın mı öldükten sonra dirilmeye? Kâle belâ. Bilakis ya Rab, inanmadım olur mu? İnanıyorum, yakinen imanıyorum. Ancak velakin liyatme inne kalbi. İstedim ki kalbim de gözlerim görsün, mutmain olsun.
Bunun üzerine Mevla Teala bildiğiniz İbrahim Aleyhisselam'a işte dört değişik cinsten kuş alıp her birini paramparça edip kesmesini, sonra da o parçaları bir dağın eteğine bırakmasını, sonra karşıya gidip o karşıdan her birini kendine çağırmasını, paramparça o ama onların kafalarını elinde tut Mevla buyurdu. Yani atıyorum işte biri güvercindi, diğeri horoz, diğeri garga, diğeri başka bir cins. Başları senin elinde olsun, vücutları paramparça ve o parçalar birbirine girmiş, karışmış vaziyette. Sonra uzaktan çağırdı İbrahim Aleyhisselam. Her bir parça hangi başa aitse geldiler, tekrar birleştiler. Gördün mü? Dünya gözüyle Cenab-ı Hak sana öldükten sonra paramparça olmuş cesetleri nasıl bir araya getirip tekrar dirilttiğini gösterdi. Ne değişti? Bu olayı görmeden önce İbrahim Aleyhisselam inanmıyor muydu dirim? Haşa. İnanıyordu ama gözümle de dünyada görüp kalbim mutmain olsun istedim dedi ya. Şimdi varsayın ki haşa, la teşbih ve la temsil. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik değil mi? Biz şahidiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en son Resulüdür, elçisidir, peygamberimizdir. Gördük mü? Görmeden iman ettik. Varsayın ki Cenab-ı Hak karşımıza çıkarsa kadir mi? Amenna. Efendimiz'i görsek ona olan imanımız değişir mi? Biz görmeden inanmıştık ama gördük. Ha, bu imanımızı sadece takviye eder. Bu Allah'ın bize bir lütfu ihsanı olur. Yoksa biz görmeden de inandık, sen hak peygambersin. Yani görmeden imanım neyse gördükten sonra imanım değişmeyecek. Ahirete de böyle iman ederler. Öldükten sonra dirilmeye, mahşerde başlarına gelecek olan şeylere gözleriyle görmüşçesine iman ederler. Bu şu demek. Ahirete yakinen iman eden bir adam bunun gereğini yapar demektir. Madem inanıyorsun, aha şunun şurasında ölüme bir şey kalmadı. Öldükten sonra ahiretin ilk durağı kabir. Zaman sonra kabirden haydi kalk denilecek, mahşer. Sevkiyat başlayacak. Hesaplar, kitaplar, divanlar, mizanlar. Ha bunların hepsine inanmış, kabul etmiş, içselleştirmiş, kendine, içine sindirmiş bir adam bunun gereğini yapar. Daha anlayacağımız şöyle müşahhas örnekler üzerinden konuşursak mesela Evinize yakın bir büyük markette eve gittiğinizde dense ki sabah saat 5 ile 7 arasında markete gelenlere sınırlama yok. İlk 10, ilk 100 demiyor. Kim gelirse 10 milyonluk alışveriş bedava. İnandın mı? İnandın. Kabul ettin mi? Ettin. Sabahın 5'ini bekler misin? 5 olduğunda gidip 10 milyonluk alışveriş yapacaksın orada. Uyuyacak olan ya da işi böyle tesadüflere, ya ben uyuyayım, Allah uyandırırsa gideriz diyecek olan var mı? Saatini kurmayacak olan. Biliyorsun ki burada şu saatler arasında alışveriş yapmak hem de 10 milyonluk bedava. Gereğini yaparsın değil mi? Ya da dense ki akşam saat 8'den sonra sokağa çıkanları jandarma, polis alıyor, hapse getiriyor. Sokağa çıkma yasağı var. 8'den sonra dışarıya çıkmaya cesaret edecek olanınız olur mu? Biliyorsun ki sokakta beni yaka paça edecekler. Bak buna inanan, bilen, kabul eden adam gereğini yapar, sokağa çıkmaz. Ahirete de böyle iman eden, ahirette başına gelecek olanları bilen, hesap var, mizan var, ameller tartıya koyulacak, zerre miktarı sevabın karşılığı, zerre günahın karşılığı görülecek. Buna iman eden bir adam gereğini yapar mı? İşte o ahirete yakinen iman edenlere Kur'an rehberdir, Kur'an yol gösterir, Kur'an müjdedir diyor Mevla. Bizi de ahirete öyle yakinen iman eden kullarından eylesin. Şimdi iman ettik elhamdülillah, öldükten sonra dirilmek hak. Ama bu imanımızı bu yakin derecesine çıkartmak için ne yapmamız lazım? Bunun için de bir çare, bir çözüm, bir usul, bir metot var mı? Büyükler diyorlar ki ahirete yakinen iman etmenin ya da imanı yakın derecesine çıkartmanın yolları, çareleri, çözümleri şunlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Nedir? Bir, ölümü sürekli hatırda tutmak lazım. Ölümü unutmamak lazım. Aklından ölümü çıkartmayacaksın. Ölümü ertelemeyeceksin. Yani ileride yıllar sonra karşılaşabilecek olduğun bir şeymiş gibi düşünmeyeceksin ölümü. Bugün yaşadığın son gün. Öyle bilsen, bugün son günün olduğunu kabul etsen, o son gün nasıl yaşanırsa her gününü öyle yaşayacaksın.
İki, mezarlıkları, kabirleri çok ziyaret edin diyor büyükler. Size ahireti hatırlatacak. Size öldükten sonra ya da ölümün mukadder olduğunu, işin sonunun aha işte toprak olduğunu, gözünüzde sürekli bunu unutmamak adına temaşa etmenizi, mezarlıkları ziyaret etmemizi, Kur'an'ı çok okumayı, Kur'an'ı sabah akşam anlamını düşünerek okumaya çalışmayı, çok sohbet dinlemeyi, vaazlarda bulunmayı, çünkü bu sohbetler nasıl ki ölü olan toprağı Nisan yağmuru canlandırır, sohbetler de ölü olan kalpleri diriltir. O yüzden Cenab-ı Hak ve zekkir inne zikra tenfa'ul mu'minin. Habibim vaaz et, nasihat et, hatırlat, öğüt ver. Çünkü bu müminlere fayda verir buyuruyor. Bir de salih insanlarla beraber, yani sana ölümü, ahireti hatırlatacak etrafında birileri olsun. Sana sürekli dünyayı hatırlatacak, hep paradan, hep siyasetten, maldan, mülkten, efendim arabadan, oyundan, futboldan, siyasetten, öyle etrafınızda sürekli bunlarla sizi meşgul edecek birilerinin yanında size ölümü hatırlatacak, ahireti hatırlatacak, Allah'ı hatırlatacak salih insanlarla beraber olun. Bunlara dikkat edilirse zaman sonra bizim de imanımız yakın derecesine çıkar inşallah. İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhire. Şimdi Mevla buyuruyor ki ahirete iman etmeyenler de var. Kur'an ahirete yakinen iman edenler için müjdedir. Ama şu kimseler var ki onlar da ahirete inanmadılar, iman etmediler. Zeyyennâ lehum a'mâlehum. Biz dünyadaki amellerini, yaptıklarını onlara süsledik Mevla diyor. Yaptıklarını güzel görüyorlar. Yani adam, af buyurun, ahirete inanmıyor ya. Ahirete inanmayan bir adam deve kuşu gibi kafayı kuma sokmuş. Ben kimseyi görmüyorsam kimse de beni görmüyor, öyle zannediyor ama her taraf meydanda. Bunlar da ahirete inanmadıkları için, kendileri inkar ettiği için zannediyorlar ki tam biz kabul etmiyorsak demek bizi de kabul etmiyorlar. Yok ahiret. Ahiret yok. O zaman ne yaparsan serbest. Ve yaptıkları da onlara güzel görünüyor diyor Mevla. İçmeyi severler, eğlenmeyi severler, ahlaksızlığı severler, çalmayı severler, oynamayı severler, hırsızlığı severler, arsızlığı. Yaptıkları işler onlara güzel görünür. Yani haramı severler, günahı severler, isyanı severler, küfrü severler.
Ama bunun zıttından, yani imandan, yani ibadetten, yani Allah'ın emirlerinden, Allah'a itaatten, onlara Allah'ı ve ahireti hatırlatan şeylerden ondan da rahatsız olurlar. Onlara yaptıkları kötülükleri, yanlışları, isyanları, haramları, küfrü, inkarı süsledik Mevla buyuruyor. Fehum ya'mehun, debelenip dururlar. Yani dünyada küfür içinde, isyan içinde, günah içinde, haram içerisinde o günahın, haramın bataklığında, çukurunda yuvarlanıp, debelenip giderler Mevla diyor. Rabbim öyle olmaktan muhafaza eylesin. Ulaikellezine, işte o kimseler var ya diyor Mevla, ahirete gözlerini yumanlar, inkar edenler, yok öldükten sonra dirilmek, yok ahiretmiş, cennetmiş, hesapmış. İnkar edenler. Niye inkar ediyorlar? Çünkü inkar edince kendilerini özgür zannediyorlar. İstediklerini yapabilme hakkına sahip olduklarına inanıyorlar. Yoksa ahirete iman eden bir adam elini ayağını bağlamış olur. İstediği gibi yaşayabilir mi? Bunlar istedikleri özgürlüğe sahip olabilmek adına ahireti inkar ediyorlar. Halbuki düşünmüyorlar. Hani özgürüz diyorlar ya, ya da özgürüz, istediğimizi yapabiliriz. Her şey bizim hakkımızdır. Dünyaya gelmek sizin iradenizle miydi? Kendi isteğinizle mi dünyaya geldiniz? Cinsiyetinizi siz mi belirlediniz? Bu tarihte doğmak sizin arzunuz mu? Anne babanızı siz mi belirlediniz? Irkınızı, kavminizi siz mi tercih ettiniz? Yaşlanmama, hastalanmama, kırışmama, buruşmama. He? Var mı böyle bir imkanınız, ihtimali? Vakti geldiğinde ölmeme hakkınız, o zaman özgür olursun. Bak özgür değilsin. Buraya gelmek de elinde değil, gitmek de elinde değil. Yaşlanmamaya çaren yok, hastalanmamaya, ölmemeye. O zaman anla, özgür mözgür değilsin. Seni buraya getiren bir irade, bir kudret var. O iradeye teslim olursan kendin için akıllı bir iş yapmış olursun. Aksi halde İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhire, ahirete iman etmeyenler, ulaikellezîne lehum sû'ul azâb. Onlar için diyor çok kötü bir azap var Mevla. İnkar edebilirsin, kabul etmeyebilirsin, ben özgürüm dersin, istediğim gibi yaşarım, eyvallah, tamam Allah bu serbestliği vermiş. Ama sonunda onları bekleyen çok kötü bir azap var. Ve hum fil ahireti humul ehserun. Onlar ahirette de en çok hüsrana uğrayan, zarara uğrayan, kaybedenler onlardır Mevla diyor.
Yani işin sonunda hüsrana uğramak var diyor Mevla. Zarar etmek var, kaybetmek var. Hem de kötü bir azap. Hem nasıl azap? Daha ölürken başlayan bir azap. Kur'an haber veriyor ya. Ey peygamber diyor, onlara ölümleri anında şöyle keşke imkan olsa da bir görüversen hallerini, nasıl öldüklerini, melekler onların ruhlarını alırken nasıl bağırta bağırta, geğirte geğirte, yüzlerine, sırtlarına vura vura canlarını nasıl aldığını bir görsen ey Habibim. Ölüm anında başlayan kötü bir azap ile bitmiyor öldükten sonra, tamam öldüm kurtuldum, yok öyle bir şey. Kabirle devam edecek ta kıyamet sabahına kadar. Kabir cehennem çukuru bazılarına diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani şuradan anlayın. Efendimiz aleyhisselam sahabeden Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ın cenazesine iştirak eder. Bizatihi kendi eliyle onu toprağa koyar. Sonra üstünü kapatıp mezardan ayrılırken Efendimiz Aleyhisselam'ın bir anda mübarek çehresi düşer. Yüzü asılır. Sahabe-i kiram sorar, ya Resulallah hayırdır, olmayacak bir şey mi gördün yani? Sahabe bu ya, Sa'd bin Muaz'dan bahsediyoruz radıyallahu anh. Efendimizin cevabı, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki eğer kabir bir kişiyi sıkmayacak denseydi ben onun Sa'd olduğunu söylerdim. Ama kabir Sa'd'ı da sıktı buyurdu. Şimdi iman eden sahabeye kabir böyle gel bakalım diye böyle bir hoş geldin kucaklaması yaparsa, ki bu şefkatle annenin evladını kucaklaması gibi. Öteki taraftan inkar edenleri kabir nasıl kucaklayacak? Kemikleri birbirine girecek diyor Efendimiz. Onun feryadını, onun figanını, onun zırlamasını insanlar ve cinlerin dışındaki mahlukat duyar. Eğer ki diyor ölülerinizi defnetmekten korkmayacağınızı bilseydim, hani ölüleriniz toprak üzerinde kalır, kimse cesaret etmez ölüsünü gömmeye. Kabirdekilerin ahvalini size göstermesi için Allah'a dua ederdim diyor. Ama siz kabirdekilerin durumunu görseydiniz, buna dayanamayacağınız gibi kimse kimseyi gömmeye cesaret edemezdi. Siz o mezarlıkların üstündeki sessizliğe bakıp aldanmayın. Altında kıyametler kopuyor. Mevla ne diyor? Onları bekleyen çok kötü bir azap var. Ölümle, kabirle, mahşerle devam edecek. He? Sen Allah'ı takmadın haşa. Ahirete inanmadın. Allah sana kitap göndermiş, bakmadın. Elçi göndermiş, dinlemedin. Din göndermiş, kabul etmedin. Bunun bir karşılığı olmayacak mı? Elbette olacak. Ve onlar için diyor, Kaybın, zararın en büyüğü olan, ehserin, en çok hüsrana uğrayanlar bunlar olacak. İnkar edenler. Bunlardan daha çok kaybeden kimse yok. Niye? Bir düşün şimdi, neyi kaybetmiş? Yani bir insanın en çok kaybeden, en çok zarar eden, en çok hüsrana uğrayan. Şimdi ben 100 liramı kaybetsem bu bir kayıp. Ama 1000 lirasını kaybedenin yanında bu hafif kalır. 10.000 lirasını kaybedenin yanında Mevla en çok bunlar kaybedecek diyor. Çünkü neyi kaybetmişler? Allah'ın rızasını kaybetmişler, cenneti kaybetmişler. Peki neyi kazanmış, neyi hak etmiş? Cehennemi hak etmişler, Allah'ın azabını, gazabını hak etmişler. Şimdi Allah'ın azabını hak edenin kazandığı bu cehennemden daha kötü bir kazanç kimin kazancı olabilir? Ya da cenneti kaybedenin, Allah'ın rızasını kaybedenin kaybından daha büyük kayıp ne olabilir? Dünyada servetini kaybetse bir adam, varını yoğunu her şeyini kaybetse, yani haşa misal olsun diye söyleyeyim, yoksa Cenab-ı Hak o kardeşimize de kolaylık versin, yardımcısı olsun. Aha, dün bir göçük bir binada, akşam yatıyorsun hiçbir şey yok, sabaha kalkıyorsun, bir aileden tek bir kız evladımız diri kurtuldu. Anne yok, baba yok, iki kardeş. Bir anda hepsi gitti değil mi? Ev yok, eşya yok, anne yok, tek başına bir kızcağız. Nasıl bir kayıptır? Yemin olsun bu kayıp ahiretteki kaybın yanında esamesi bile okunmaz. Bunun telafisi var. Biz ahirete iman ettik. İman etmiş ki annesi belli, babası belli, muhtemeldir sabah namazına kalkmışlar, göçük altında. Allahu alem, duamız da odur. Rabbim onlara şehadet muamelesi, rütbesi ikram eylesin. Annesini babasını imanla kaybeden ve kendi de imanını muhafaza ederse bu kızımız dünyada kaybettiği anne babasına, kardeşlerine cennette kavuşur mu? Ama imansız ahirete giden bir adam, bu yakındaki iman eden akrabalarını kaybeder, cenneti kaybeder, Allah'ın rızasını kaybeder, kazandığı sadece cehennem ve Allah'ın gazabı olur. Bu da ne kötü ne büyük bir kayıptır Mevla diyor. Allah ahirete imansız gitmekten bizi muhafaza eylesin. Allah hiçbir şeyimize zeval vermesin. Amin. Ama Allah imanımıza ekstra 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 zeval vermesin. Eğer bir şeyimiz gidecekse, bir şeyi kaybedeceksek, kaybımız dünya olsun, dünyalık olsun ama Allah imanımızı bizden almasın, onu kaybettirmesin. Bundan daha büyük kayıp olmaz. Sahip olduğumuz imanımızın kıymetini bilerek ve onu kaybetmemek için de gayret ederek yaşamaya Allah bizi muvaffak eylesin. El Fatiha.